Evet, yılların ustasını görün.
Allah Allah. Ben
Benim kardeşim ya, sen tanımıyor musun?
Eyvallah
biliyorum ya.
Buyurun.
Fatih Başkan, hoş geldin.
Türkçe öğretmeni mezunu değil mi?
Sefa geldin.
Yılların ustası. Eyvallah, teşekkür ederiz.
Ee, ölürsen kalırsak
Bekir, Bekir
Yanlış yaptım.
pazarda ha.
ustam, nasılsın? İyisin inşallah.
Teşekkür ediyoruz.
Hangi okulda görev yapıyordu?
Hoş geldiniz, sefa verdiniz.
Nerede görev yeri neresiydi?
Es, Allah razı olsun. Eski baklavacılardan
Milas'ta görev yaptı.
Baklavacı Turgut Vatan'ın oğlu.
baklavacı Turgut Vatan'ın oğlu.
Kayınbabası şey, e, şu Ahmet Karakoç var ya,
Evet, meşhur künefemizi koydu tepsiye.
Ba- babadan kalan
He.
o kayınbabası
bize miras işte böyle arkadaşlar istifade ediyorlar, biliyorlar, yapıyor.
Ee, eyvallah, Allah razı olsun.
Biz de severek yapıyoruz tabii ki.
Mecidiyeköy'de rezidanslara falan baktı.
Rabbim eksikliğini vermesin inşallah.
Teşekkür ediyorum.
Kardeşim.
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Herkese afiyet şeker olsun.
Bıktı oradan İstanbul'da.
Ee, pişmiş halini, orijinal
Orji- orijinal künefedir.
Dedi artık yeter dedi.
künefe pişmiş halini de inşallah e, bir video olarak
Ben memlekete geleceğim.
Aynen.
çekeceğiz. Göstereceğiz sizlere.
Sabredin. Bekleyin arkadaşlar.
Çek.
<laughs> Ben bile sabırsızlıkla bekliyorum.
Çek Fatih çek.
Evet, evet.
Ben eee Bekir Usta'nın çırağıyım.
Kardeşlerimiz, arkadaşlarımız burada.
Öğrenmeye çalışıyorum elimden geldiği kadar.
Evet. Abidin Hocam, Bekir Hocam, Mehmet, Mehmet Bayar, amcaoğlu. Benim komşu Bekir. Evet, kapı komşumuz. Evet, burada arkadaşlarımız var, hocalarımız. Yusuf Calban. Evet, birazdan ekip toplanacak. Daha da artacak inşallah. Görüşmek üzere, Allah'a emanet. Künefe nasıl yapılır?
Aha bu da künefenin diğer tarafının yağı.
Görüyoruz.
İki taraflı olur bunun yağı. Bir altı bu.
İkinci tarafa da bol mu katmak lazım yağını?
Aynen öyle.
Daha lezzetli olur değil mi?
Aynen öyle. Hatta eskilerde yediğin zaman künefeyi beyni böyle kıvıl kıvıl edecektir. <laughs> Yağdan kolesterolü yükseltiyor ya. <laughs> O güzel künefemiş.
Evet. Evet. Kıvır kıvır etmezse iyi değil mi?
Yok. Daha bunun da eritirler.
He.
Halis yağı kalır. Ayranı gider. Sade yağ.
Ay maşallah.
O çok ağır olduğu için şimdiki nesil onu yemiyor.
Evet.
Şimdi benim de öyle oldu. Ben de pek yemiyorum.
He.
Ama hep sırf o sade yağdan pişiyor.
Değil mi? Asıl künefe odur yani.
Baklavaya da onu kullanırlar. Sade yağı.
Ustam.
Çok güzel.
Efendime söyleyeyim.
Tecrübelerinden yararlanalım ya.
Abi anlatıyoruz burada. Sosyal medyadan takip edebilirsiniz bizi.
He.
Kesinlikle. Oh.
E, yarısını buraya yarısını oraya mı? Öyle mi?
Aynen öyle.
Anladım.
Bu iki te- bir tepsi.
Bunu ısıtmaya gerek yok değil mi? Zaten.
Yok yok, bu zaten sıcak künefe koyacağız ya buna.
He.
Evet.
Anladım.
O da kendisi erir orada.
Alt tarafını fazla pişirmemek lazım değil mi?
Çok az pişecek, evet, üstü gibi değil.
Yoksa Heh,
Nasıl?
Zaten
evet.
Kız sonradan
Yo, yo, yoksa e, şey mi olur? Peynir biraz donar mı?
bir kat pişene kadar zaten içindeki künefe biraz yüzde ellisi zaten pişiyor.
Peynir sünmez. Hmm.
Çevirdikten sonra bir beş dakika daha pişti mi?
Evet inşallah.
İşte bu alttakini yandır mesela nasıl anlayacağız bunu?
Peki altı altı çok kısık vaziyette değil mi?
Kısıkta yanacak.
İçine işleye işleye.
Aynen.
He, yedire
Evet.
Kısıkta pişen her şey lezzetli olur.
yedire.
Bu da ayarlı. Mesela ortaları şey yaparız.
En kısık orta olur.
Evet.
Bir yanındaki bir tık
Hmm.
Hı hı.
fazla olur. He, en dıştaki bir tık ona göre.
Genişliyor yavaş yavaş.
Evet.
He.
Kademe kademe.
Peki ustam piştiğini nasıl anlayacağız?
İşte o var.
Piştiğini nasıl anlıyoruz? Usta adam kenarına bakar anlar, direkt çevirir.
Hmm.
Bilmeyen adam bıçağı koyar, bakar altına şeyle geri kaldırır.
He, bilmiyorum ben. He. Belki flash şey de var değil mi? Mesela beş dakika ya da on dakika.
Aynı eşit miktarda pişmesi lazım değil mi? Ona göre.
Tabii ki.
Yoksa or genellikle ortası yanıyor.
Aynen. Şimdi yeni nesil künefe ocakları var mesela. Adam çubukları böyle dikine atmış.
Evet.
Onda şey çıkmaz.
O iyi olmaz.
Orta geçkin olur, yanlar pişmez.
Evet. Aynen. O iyi olmaz.
Bu yuvarlak olanların avantajı.
Peki bu künefe pişirme aparatımız kaç yıllık ustam? Onu söyle.
Bu benden yaşıt. Yaşım kırk sekiz.
kırk sekiz.
Bu dükkanda var.
Yani elli yıllık var mı bu?
Heh. Babam söyledi çünkü. Doğduğun sene aldım. Sene oğlum bunu Antep'e gittim, bir ustası vardı orada.
Evet.
Ee, bu künefe ocaklarını yapan o adama sipariş vermiş.
Aha.
Doğduğum sene.
Doğduğun sene.
Söylerdi özellikle.
Evet.
Bunu da işte baba teberi olarak ben e, hatır olarak saklıyorum.
Maşallah. Rahmetli baban da sana bıraktı.
Evet aynen.
Babadan oğula desene.
Aynen. Bizden sonra tabii meslek ölecek, oğlumuz yok çünkü.
İnşallah.
<laughs> Hadi helal var görsünler.
<laughs> Ölmez inşallah. Sen de oğlu olan birisine hediye edersin.
İnşallah.
İnş- İnşallah. Evet, birazdan yine çekeriz.
üç.
Evet, mutlu sona geldik. Ay maşallah.
Nasıl çeviriyor ama değil mi? Bir tarafı pişti.
Ay maşallah. Hayal kırıklığına uğramayalım usta.
Bulgur aşı yemek isteyenler. <laughs> Bir zamanlar arkadaşlar bazıları
<laughs> Bu, bulgur aşı arkadaşlar, bulgur aşı yiyeceğiz.
Ben, ben yapacağım öbüründe inşallah.
ve bulgur aşı olarak yiyorlarmış.
Bulgur aşı yiyeceğiz.
<laughs>
Hazır mısınız?
Kimdi o?
Ben yapacağım öbüründe.
<laughs> Şahin sen miydin o? Bak bakalım.
Eee, ay maşallah.
Değil mi? Biraz ha ya.
Çok güzel. Vay vay vay.
Biraz şey yapacaksın değil mi? Yayıcı yani.
Evet.
On numara.
Alırsın eline. Bak abi böyle. Gördün mü? Çok oturdu.
Allah Allah.
Harikasın.
Çok biliyor bu yani.
Vallahi güzel. Evet. Şöyle bir beş dakika pişecek.
beş dakika daha pişecek, ondan sonra şerbetini veriyoruz.
beş dakika pişecek. Şerbetini dökeceğiz.
Gene alta bak.
Peki şerbet soğuk şerbet mi olacak, sıcak şerbet mi olacak?
Ondan vallahi bazı sıcak veriyor, bazı soğuk veriyor. Tercihe göre değişiyor.
Siz?
Biz babadan görme soğuk veriyoruz.
Soğuk mu?
Evet.
Peki.
Sen bana, bana dedin ki e, eğer künefe sıcaksa şerbet soğuk olmak zorunda.
Tamamdır.
Ya tercihe göre değişiyor abi diyor. Kimisi sıcak veriyor. Antep mesela sıcak veriyor.
Bunu da atacağım şeye.
Evet, tatlımızın şerbetini de döktük.
Oğlum dur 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 dur.
Ama gerçekten çok güzel duruyor. Evet, Abidin, Abidin hocam. Abidin, Abidin hocam baş mimar. Baş mimar.
Baş mimar değilim ben, ben yardımcıyım.
Şerbetini verdik.
Baş mimar bu adam.
<laughs>
Şimdi hakkını yiyecek adam.
Kesimini yapıyoruz.
Ben çırağım yani biraz.
Ay maşallah.
Bunu tutayım da düşmesin, kayacak bu.
Ama işte o video çekersen kalıcı olacak, ne güzel ya. O, e, ömür boyu onu izleyebiliriz yani.
Evet.
Aa, güzel bir şey yani.
Evet, sıra geldik.
Kaynana sen sen olmuş bak sen.
Selamünaleyküm.
Vay aleykümselam.
Mehmet ne
Hoş geldin. Eyvallah, sen nasılsın?
Vallahi iyidir, sağ ol. Kolay gelsin. Oo, tam yerine gelmişim ha. Sen açık aranda sen çıktın yani.
Bu sefer kadro tam ya. Herkes geldi ya.
E maşallah.
Hiç eksik yok.
Bizim şey yok.
Parti.
Korktum başıma geldi. Hasan Şamaz. Yeni, yeni barış.
Fazlası bile var.
Ondan işte öyle duyunca
Barıştılar mı?
Ee, tamam onun gelmesi
Allah'a şükür.
öyle, öyle
lazım da.
Ne gerek var?
onu duyunca şey yapmadım, aramadım.
Ha? Ha?
Hasan da aralarında bir şey olunca
Ya öyle. Hasan Efendi gelseydi.
Gelsene keşke.
Ustam o fıstığın hepsini dökecek misin?
Evet.
Adamsın.
yüz elli gram ancak ancak.
Adamsın ustam.
Ayrı bir lezzet veriyor şey ya. Fıstık yani güzel.
Evet. Tabii ki. O fıstığın raihası var ya. O zaten şey yapıyor yani. Tam insanın damak zevkine hitap ediyor. Bu boz fıstık mı?
Yok, bu biraz şey, rengi şey.
Valla ben aldım öylesine, bilmiyorum artık hanımın fıstığını fazla. Çok da şey değil değil mi yani? O da büyük mesele değil fıstık yani.
İyi yaptınız.
Vallahi iyisi iyi para.
Ne olacak? Bir ondan alalım.
Yeter, işimizi görün.
Eline koluna sağlık. Birazdan yemeğe geçeceğiz.
Uğraşır lan bu.
Yok hayır.
Şimdi
Şahin lan.
Abi şimdi ortada yiyek ya.
Ya
herkes şöyle ayakta ayakta hadi git gir ya. Öyle olmaz sen ya.
Şahin.
Dur lan Şahin koma
Tamam
Ayakta
dur.
yapma yapma ya. Midemiz bulandı.
Bırak bırak.
Oğlum onu.
Bıçak, bıçakla, bıçakla, bıçakla.
Ya karnımız, karnımıza şey mi gidecek?
Daha şey.
Nazardan cıppıl su etti kendine.
Olmaz ha. Ayakta yesin.
Bıçakla olur, bıçakla olur.
Ay maşallah, bak bak bak.
Şerbetini de aktarmış iyice yani gözünü seveyim.
He.
Oğlum bize şerbetsiz künefe midir lan?
O şey.
Manyak. Şeyi bile yerken sulanmasını bekliyorum.
Allah'tan var mı
Ben konuştum.
Güzel vallahi.
Kuru kuru olmaz. Köşede kullanmasak hala.
Ya kuru kuru.
Ahmet bunlar nasıl ondan lan?
Lan şey oldu lan.
Bir de bir de bir de video çekiyoruz lan.
Neydi?
Abi ne yaptı bunlar abi?
Lan kaydı alır ha.
Kaydı kaydı alıyorum bak. Bu, bunu YouTube YouTube'a atacağım.
Lan cennet çamuru, cennet çamuru oğlum, cennet çamuru.
Beyler YouTube'a atacağım yani biraz ah, ahlaklı konuşalım.
Abi yeter. Vallahi dayanamıyoruz artık.
Ha dur şuraya gidelim de.
Nefsimizden mücadele ediyoruz şu anda.
Şimdi bunu iki kişi mi yiyecek? Tamam ben yerim bunu.
Lan yok yeter lan. Ya.
Ha şuraya devirek de.
Tamam tamam.
Lan.
Yok abi.
Kenarları ver.
Ver.
Lan oğlum etme Şahin ya.
Öde dök onu da dök.
İyice micet ver.
Ha lan.
Ha.
Lan oğlum kim yiyecek bunlar işte <laughs> burası iyisin.
Şahin'in madesi alır oğlum bunları Şahin yer.
Ha iyi.
Şunu getir.
Şahin'e verin onu.
İyi tamam.